Çok eğlenceli ya evde top oynamak. Oy kafama geldi Eylül. Ay kafama atma Eylül.
Ya bana da top atın, bana da top atın.
Hop. Hadi sen Pepe'ye
Tamam.
Ben de top istiyorum.
at.
Oo, top kaçtı. Oo, top kaçtı. Atsanıza bana ya.
Pepe'ye atsana.
Aa, kafama atma Eylül, kafama atma.
Ya bak biz oynayalım da Eylül sen gör.
Oy. Aa, top gitti. Git al topu şimdi. Bak top kaçtı, şimdi gidip topu alman lazım.
Tamam.
Senin alman lazım Eylül.
Ya hep böyle yapıyor bu ya.
Evet ya iyi ki de yani Eylül'e geldik. Hep oyunu bozuyor.
He, atıyor topu gidiyor, ondan sonra
Getirdim.
Neyse geldi geldi.
uzağa gidiyor top. Geldi geldi. Hadi at bakalım Niloya.
Hadi hop al bakalım.
Hopa hopa.
Hop.
Hopa.
Ben de atayım ya.
Al al.
Al bakalım Eylül al bakalım.
Hehe oy.
Ay kafama geldi gene.
<laughs>
Ağlayacağım ama.
Tospik ne yapıyor ya? Tospik seyret bizi, tamam mı?
Aa, Tospik de bizi izliyor. Canım Tospik'im.
Tamam.
Bırak Tospik kalsın orada. Tospik bizi izle.
Canım Tospik'im.
Merhaba Tospik.
Bir tanem benim.
Eylül.
Eylül. Sen Tospik'i seviyor musun?
Seviyorum.
Ne kadar seviyorsun?
Kaybolmasını da istemiyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet.
Ben de istemem çünkü Tospik benim en değerli varlığım. O benim en iyi arkadaşım. Çok seviyorum.
Tospik bir yere kaybolma, tamam, biz burada oyun oynuyoruz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Top nerede? Topu at, topu at.
Eylül'de. Eylül at, hazırım. Ayağım havada.
Ay, hop.
Hoppa. <laughs>
<laughs> Eylül kaptı. Eylül kaptı. At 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 at.
At bakalım, at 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 at.
Hoppa.
Hop.
Oo, top savaşı.
Hop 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 hop.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel, çok güzel. Eylül.
Eylül biraz geri git de top atalım ya.
Geri git ya, çok yakındasın. Geri git, geri git. Bak top nerede?
Hı.
Atıyorum. Huu. Top kaçtı.
Hoppa.
Eylül topu al.
Tamam atalım.
Nerede top? Ha, geldi mi?
Hı.
Hop.
Hoppa.
Aa, aa. Tospik nerede?
Tospik nerede? Eylül Tospik nerede?
Bilmiyorum.
Pepee Tospik nerede?
Tospik kayboldu.
Tospim. <laughs> Tospim.
Eylül.
Tospim.
Tospik nerede?
Tospik burada mısın?
Buradaydı.
Neredesin Tospik?
Eylül, Tospik.
Tospik.
Gördün mü Tospik'i?
Eylül bize yardımcı ol.
Hayır.
Burası senin evin.
Nerede Tospik?
Nereye gitmiş olabilir?
Yok işte. Ben size dedim. Kaybolacak dedim.
<laughs>
Tamam tamam sakin olun.
<laughs>
Ben hemen aramaya gidiyorum.
Tamam, birazcık bakalım, arayalım. Sen burayı ara, biz de öbür odaları arayalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım başlayalım.
Hadi bakalım. Arayalım. Niloya sen de bu tarafa bak.
<laughs> Tamam peki hadi görüşürüz. Gideyim ben.
Ben de şuraya bakayım.
Eylül senin boyun uzundur. Şu yastığın arkasına baksana belki oradadır.
Baba.
Evet.
Yok.
Ya inanmıyorum. Diğer yastığa da bakar mısın Eylül?
Tamam baba.
Evet.
Yok.
Ya inanmıyorum.
Orada da yok. Arkadaşlar bu odada yok Eylül. Tospik bu odada da bulamadık Tospik'i. Bence diğer odalara bakalım, tamam mı Eylül?
Evet. Bence Eylül'ün odasında olabilir.
Tamam.
Senin odana bakalım mı Eylül?
Odalı. Evet bakalım.
Tamam bakalım, hadi gidelim.
Hadi gidelim bulalım Tospik'imi.
Ha, Tospik.
Tospik, Tospik.
Gelin çocuklar.
Bir de benim odamda arayayım.
Tamam, geliyoruz.
Tamam, geliyoruz. Nereye arayalım?
Şuraya bakalım.
Şuraya gaga. Neresi?
Nerelere bakalım? Ay bu dolapların içine saklanmış olabilir mi?
Aa, oyuncaklara bak. Niloya.
Evet, burada bir sürü oyuncak var. Eylül ne kadar çok oyun. <gasps> İnanmıyorum.
Oo.
Tospik burada mısın? Ay ben gireyim buraya ya. <laughs>
Oo. Ya çocuklar Tospik'i boş verip oyun mu oynasak acaba?
Galiba
<laughs>
Ay
orada değil.
Şaka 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 yaptım.
bir sürü bir sürü şey var burada Eylül. Ne kadar güzel oyuncaklarım var.
Galiba orada değil.
Ha, tamam Tospik'e dönelim arkadaşlar. Oyunu boş verin. Tospik'i aramamız lazım.
Tamam. Tospik bir yukarı bakayım ben.
Burada mı acaba? Bunların koltukların arasında. Beni niye sıkıştırıyorsun buraya? Aa, bir şey düştü. Klozet düştü.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Tamam. Ben kaldırayım.
Tamam, klozeti kaldıralım. Burada yok. Üst kata bakalım. Üst katta ne var? Koltuk var. Niloya.
Çamaşır makineleri var burada.
Çamaşır. Ya burası ne kadar karışık Eylül.
Köpüş yerleri. Aa masal kitabı. Çok güzel.
He, burası ne kadar karışık.
O benim.
Ah.
Senin.
Benim annem var. Adı da Çiğdem. Ona markete gidip almıştık.
Evet. Ha, beraber aldınız.
Öyle mi? Ha, okuyorsunuz yani. Çok güzel.
Masal kitabı çok güzel. Bu tarafta ne var?
Burada da yok. Bu tarafa bakalım.
Orada paylanço var.
Evet.
Paylanço da var.
Hı hı.
Aa, burada köpüş var.
Ah, köpüş var burada. Ay, evler var.
Aa, ev var, köpüş var.
Çok güzel şeyler var burada.
Evler var.
Kocaman dev yumurta.
Bir de kasa var.
Aa,
Bir de kocaman bir yumurta.
Yumurta var.
evet.
Burada ne var?
Aa, burada Barbie'ler, Ken'ler, bir sürü şey var burada
Oo, bir sürü
Bak bunlarken.
ya.
bebekler var. Evet, Barbie'ler var.
Aa, Barbie'ler var burada, Ken'ler var, bir sürü oyuncakların var gerçekten.
Kenler var. Oo.
Tospik burada mısın?
Tospik.
Yok galiba orada.
Tospişim.
Ne?
Tospişim nerede?
Tospik.
<laughs>
Tospişini burada göremiyorum.
Yok çünkü burada.
Aa, yok Tospiş. Neredesin
Tamam
Neredesin
Tospişim?
birazcık daha bakalım.
Tospik?
Tospişim neredesin?
Neredesin?
Acaba burada mı?
Altta mı acaba?
Aa, Haydi var burada.
Aa, Haydi merhaba.
Haydi merhaba. Aa, Şila ne yapıyorsun burada? Uyuyor musun?
Aa, Şila da uyuyormuş burada.
Uyuyorum.
Aa, inanmıyorum.
He.
Beni rahat bırakın.
Aa, rahat bırakalım seni.
Tamam tamam, uyu sen, uyu uyu.
Tamam peki. Acaba bu kutunun içine mi düştü? Eylül bakar mısın? Senin odan burası. Ay bakalım bunun içinde neler var. Ay tospiğim düşmüş olabilir mi?
Şöyle uyuyalım yastık.
Emoji yaz.
Ya emoji yastık var. Çok güzelmiş.
Yok, biz Tospik arıyoruz.
Aa, yok.
Orada da yok.
Furby'ler var. Aa, yok burada da yok.
Bulamayacağız.
Tospiğim kayboldu. Ne yapacağım ben?
Gelin Pepe ile Niloya.
Ne yapacağız?
Bir de yatağa bakalım.
Aa tamam peki.
Yatağa bakalım. İyi fikir Niloya.
Çok güzel fikir. Evet.
Yatağa bakalım. Hadi ama biz çıkamayız oraya.
Tamam tamam hadi.
Sen çık bakalım.
Eylül sen bir çık bakalım.
Çık çık çık. Ben daha zıplayacağım.
Ay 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 ay. Hadi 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 hadi. Hadi. Ay ben de tırmanıyorum.
Ben de çıktım.
Tırmandım. Heh, çıktım ben de çıktım.
Eylül, çıktık. Bakalım yatağı arayalım bakalım.
Hadi bakalım. Tospik.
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 Çocuklar bulabildiniz mi?
Hayır burada da yok galiba. Tospişim kayboldu.
Dur buraya bakalım.
Tamam.
Aa Bakalım hadi bakalım.
Bakalım bakalım.
Ama yok.
Ama yok.
Ha, burada da yok.
Ya yok galiba.
Bir yerden bir ses duydum.
Aa, bir ses duyuyorum.
Bir ses geliyor.
Ya.
Tosbik.
Şimdi zıplayalım.
<laughs> Zıplayalım, yatakta zıplayalım.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Hey, Tosbi'yi bulduk, Tosbi'yi bulduk, Tosbi'yi bulduk, Tosbi'yi bulduk, Tosbi'yi bulduk, Tosbi'yi bulduk.
Bulduk, Tosbi'yi bulduk, Tosbi'yi bulduk, Tosbi'yi bulduk.
Ha, Tospiş'im. Canım Tospiş'im benim.
Hey. Hadi artık oyunumuza devam edebiliriz.
Bence de Tospiş'i bulduğumuza göre. Hadi Tospiş sen de gel.
Kaybolma bir daha bir yere he.
Evet Tospiş.